Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz?
Duymuştum adını.
2015 yılında PKK'lı hainler tarafından Ege Üniversitesi'nde şehit edilen bir abimiz. Peki bu üniversitedeki yapılanmalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya aslında üniversitede de böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Çocuklarımız oraya eğitime gidiyor. PKK hiç iyi bir şey değil zaten. Hani katil hepimizin bildiği gibi. Çocuklarımızın aklını yıkayıp kötü kötü şeyler yapmasını sebep oluyor. Yani kahrolsun PKK diyorum. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim.
Teşekkür ederiz. Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Kısaca anlatabilir misiniz acaba?
Şöyle diyeyim, bana anlatılan kadarıyla ve etrafımdaki kişiler kadarıyla Ege Üniversitesi'nde tarih öğretmeniydi. Hain PKK'lılar tarafından şehit edildi.
Evet. Ege Üniversitesi'nde tarih bölümü okurken 20 Şubat 2015 tarihinde PKK'lılar tarafından şehit edilen bir abimiz. Peki üniversitelerdeki bu yapılanmalara karşı söyleyecek bir sözleriniz var mı?
Vallahi şu an şöyle diyeyim, ben de kendim de üniversite öğrencisiyim. Yapılanmalara karşı bir şey diyemem ama her zaman tabii ki de ne olursa olsun ülkemizde PKK'lılara karşı dimdik ayakta durmamız gerekiyor.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Ege'de bir bayrak dalgalanıyorsa o bayrağın adı Fırat Yılmaz Çakıroğlu'dur.
Evet, diyebiliriz. Çünkü buradaki köprülerde bile her yerde Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun ismi var.
Üniversitesi'nde Fırat Yılmaz Çakıroğlu adında bir abimiz şehit edildi. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu evet biliyorum. O gün hatırlıyorum. Hatta Manisa'da bir köprüye de ismi verildi. Genç bir arkadaşımızdı. Biz üniversitelerde gençler arasında şiddetle teröre karşıyız. Her türlü ülkemizi yapılan teröre karşıyız. PKK'nın yaptığı eylemlere karşıyız. Hatta bu son 13 şehidimiz bizi gerçekten çok üzdü. Vicdanımızı yaraladı. Fırat Çakıroğlu'nu da bildiğim kadarıyla PKK diye biliyorum. Çok emin değilim. Lanetliyoruz. Allah bunları kahretsin.
Amin inşallah. Peki terör örgütlerinin üniversitedeki yapılanmalarına ait bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi açıkçası ben terör örgütlerinin üniversite yapılanmalarıyla ilgili şu anda çok uzakım. Yaşım 52. Dolayısıyla üniversitelerde nasıl bir yapılanması var çok da bilgim yok. Ama eylemlerinden, şeylerinden gördüğümüz kadarıyla bir üniversitelerde de örgütlenme çabası içerisindeler ama bence çok da başarılı değiller. Üniversitelerde o kadar başarılı olduğunu düşünmüyorum. Yani şu anda daha sıkışmış vaziyetteler.
Evet.
Yani yapılan mücadele de temelli daha sıkıştıklarını düşünüyorum. İnşallah bitecek. Bitmesi lazım. Hepimizin arzusu, hepimizin isteği terörün bir an evvel bitmesi.
Evet, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musun?
Hayır abi, tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Fırat Yılmaz Çakıroğlu 20 Şubat 2015'te Ege Üniversitesi'nde PKK sempatizanları tarafından şehit edilen bir abimiz. Peki üniversitedeki terör örgütü yapılanmalar hakkında bir fikrin var mı?
Yani yapılmamasını istiyorum.
Merhabalar, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz?
Tanıyoruz ama genelini bilmiyoruz.
Genelini bilmiyorsunuz. Fırat Yılmaz Çakıroğlu 20 Şubat 2015'te Ege Üniversitesi'nde PKK sempatizanları tarafından şehit edildi. Üniversitelerdeki terör örgütleri yapılanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kahrolsun PKK diyoruz. Kesinlikle yapılanmamalı. Kesinlikle olmamalı.
Merhabalar, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz?
Evet. Üniversitede şehit edildi PKK tarafından.
Üniversitelerdeki PKK yapılanmaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hepsi kahrolsun. İlk önce devlet bunu ele alması lazım. Bunları yok etmesi lazım. İsterse de yok edebilir.
İyi günler. Fırat Yılmaz Çakıroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fırat Yılmaz Çakıroğlu 2015 yılında vefat etmiştir. Ülkücü bir şehidimizdir. Ülkücü şehidimizin sonuna kadar arkasında bulunmaktayız. Fakat şu bir gerçektir ki üniversitelerimizde de yakın zamanda da yaşanmış bazı terör olayları vardır. Bu olayların öğrencilerin dikkatlice araştırılması, eğitimlerine ona göre alınması, sağlanmasını isteriz bu hükümetimizden. Eğer bugün Ege Üniversitesi'nde bir bayrak sallanıyorsa Fırat Yılmaz Çakıroğlu için sallanıyordur. Hepimiz ülkücüyüz. Var olsun Ülkü Ocakları. Yaşasın Ülkü Ocakları.
Buluşurlar ulularda, bizleri her lahza görür. İntikamı kalsa yerde, suratımıza tükürür. Sen de yağmursan ey gafil, sen de yağmursan ey gafil.